Çok değerli basın mensupları, yirmi sekiz Temmuz beş Ağustos arasında çıkan orman yangınlarıyla alakalı bilgileri paylaşmak isterim. kırk dört ilde bugüne kadar bu tarihler arasında yüz doksan yedi orman yangını çıktı ve yüz seksen beş, yüz seksen beşi kontrol altında. beş ilde on iki orman yangını için çalışmalar sürüyor. Devam eden Antalya'da Manavgat ve Gündoğmuş yangınları var. Muğla'da Marmaris, Köyceğiz, Kavaklıdere, Milas, Yılanlı ve Seydikemer yangınları devam ediyor. Aydın'da Karacasu, Isparta'da Sütçüler, Denizli'de de Güney yangınları sürüyor. Ayrıca yine yüz yirmi altı kırsal alanda yangına müdahale yapıldı bu arada. Devam eden yangınlarda on altı su atar, dokuz insansız hava aracı, elli altı helikopter, bir insansız helikopter, sekiz yüz elli arazöz ve su tankeri, yüz elli iş makinesi, beş bin iki yüz elli personelle bu çalışmalar devam ediyor. E, meteorolojik bilgilerle bazı bilgileri de paylaşmak isterim. Sıcaklık, düşük nem ve artan rüzgar yangının durumunu olumsuz etkilediğini sürekli olarak paylaşıyoruz. Ortalama otuz sekiz kırk derece olan sıcaklıklar beş günlük ortalamalarda otuz altı kırk iki derece arasında olması bekleniyor. Muğla ili genelinde bir hafta yağış beklenmiyor. Cuma günü rüzgar güneybatı ve güney yönlerinden saatte yirmi ila kırk kilometre hızla bekleniyor. Cumartesi kuzey yönlerinden otuz ila elli kilometre, öğleden sonra kırk ila altmış kilometre. Pazar günü rüzgarın etkisini kaybetmesini bekliyoruz. beş günlük nem gündüz aşağı yukarı yüzde yirmi, gecede yüzde kırk ila yüzde elli civarında. Bildiğiniz üzere burada hem yangınlarla ilgili çalışmalar hem de e, AFAD'ın ve ilgili kurumların hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Hasar tespit çalışmalarında beş il, on sekiz ilçe, doksan dokuz köyde üç bin yedi yüz on dört çiftçi, otuz bir bin dekar alan, altı yüz altmış sekiz dekar örtü altı üretim alanı, üç yüz doksan yedi büyükbaş, üç bin dokuz yüz altmış bir küçükbaş, dört bin sekiz yüz elli altı arılı kovan, bin üç yüz elli üç tarımsal yapı, bin yüz otuz yedi alet makine ve iki bin seksen sekiz ton depo ürünü etkilenmiştir. Ee, bunların hasar tazminleri konusunda zaten gerekli açıklamaları da yaptık. Bunlar da hala sürüyor ve devam ediyor. Yine tarım sigortaları kapsamında, Tarsim kapsamında bugüne kadar yüz sekiz milyon lira sigorta bedeli olan beş yüz elli beş ihbarın notunu aldık ve çalışmalara devam ediyoruz. Hasar tespitleri bittikten sonra en kısa sürede bu ödemeler de yapılıyor olacak. Ee, bildiğiniz üzere e, dün e, Kemerköy Termik Santrali'nde e, bir E, yangın tehlikesi atlatıldı ve yangın Kemerköy'de e, santralin şalt sahasına atladı ve oradan sonra da karşı tepeye atlayarak devam etti. E, tabii ki konuyla alakalı Enerji Bakanımız ilgili ve gerekli açıklamaları yaptı ama ilk tespitlere göre de e, çok e, önemli bir hasar almadan Kemerköy Termik Santrali e, bu e, konuyu atlatmış oldu. E, tabii müdahalede araç sayılarımızı da mutlaka hesaba katmamız gerekir diye düşünüyorum. Yani e, sadece ve sadece uçak ve helikopter üzerinden konuşmak değil, e, bununla beraber diğer makine teçhizat ve tabii ki en önemlisi insan sayılarının üzerinden de gitmemiz gerekiyor. Risk yönetimi çerçevesinde artan yangınlara karşı yine hava ve kara müdahale araçlarını hızlıca arttırdık. Örneğin yirmi sekiz Temmuz'da kırk dokuz yangına envanterimizdeki bir uçak, yirmi bir helikopter ve iki yüz altı arazözle müdahale ederken otuz bir Temmuz'da yüz yediye ulaşan yangınlara da altı uçak, otuz altı helikopter, yedi yüz otuz altı arazözle müdahale ettik. Yine dört Ağustos'tan sonra da on altı uçak, elli altı helikopter, sekiz yüz elli arazöz ve su tankeriyle de etkin müdahalemize devam ediyoruz. Son iki yılda beş adet büyük yangın yaşadık. Ama son dokuz günde on beşi büyük yangın olmak üzere e, bu yangınların bir kısmı da hala devam ediyor. E, bu nedenle de mevcut yangın söndürme filosuna da takviyelerde bulunduk. Toplam on altı uçak, elli altı helikopter, yedi adet jandarma helikopteri de filomuza e, destek veriyor. Farklı ülkelerden de yirmi üç hava aracı e, yine bu filoya destek veriyor. Diğer ülkelerden hava araçlarından bahsedecek olursak Rusya'dan beş tanker uçak ve üç helikopter, Ukrayna'dan üç tanker uçak, dört helikopter, İspanya'dan iki amfibik uçak, Hırvatistan'dan bir amfibik uçak, İran'dan bir tanker uçak ve iki helikopter, Azerbaycan'dan da bir uçak ve bir helikopterle e, hava söndürme çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Personel ve araç bazında Azerbaycan'dan e, elli üç yangın söndürme aracı ve beş yüz personel e, aramıza katıldı. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakan Yardımcısı da burada bizlerle beraber bu koordinasyonda yürütüyor. Bu personeller de bizlerle beraber profesyonel e, bir şekilde yangın söndürme faaliyetlerine devam ediyor. Yine Katar'dan altmış beş arama kurtarma personeli sahada çalışmalarına devam ediyor. Ee, tekrar söylemek icap ederse ki bu konu e, kamuoyunda maalesef e, speküle ediliyor.
Ee, yanan yerlerin ne olacağı konusu. Yanan yerler tekrar ağaçlandırılır. Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi uyarınca yanan alanlar tekrar ağaçlandırılır ve başka amaçla kullanılamaz. Yangınlar soğutulduktan sonra en kısa sürede hasar tespiti yapılacak ve yanan enval, yani yanan ağaçlar en kısa zamanda sahadan çıkartılacak ve ilk yağmurdan sonra fidan dikimi başlayacak. Önümüzdeki dönemde yapılacak işlerle ilgili kamuoyuna verebileceğimiz bazı mesajlar var. Yanan alanların rehabilitasyonu yapılacak ve fidan dikimine hazır hale getireceğiz. Yeni ağaçlandırma yine doğal bitki örtüsüyle de uyumlu olacak bir yeni ağaçlandırma buralarda mutlaka yapılıyor olacak. Geleceğe Nefes kampanyası ile toplam iki yüz elli iki milyon fidan. iki yüz elli iki milyon fidanın aslında şöyle bir önemi var. Türkiye Cumhuriyeti, her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı için üçer fidan, yani seksen dört milyon çarpı üç, iki yüz elli iki milyon fidanı yıl bitmeden mutlaka dikeceğiz. Burada tabii ki ana amacımız, ana kriterimiz vatandaşımızla beraber el ele sahada dikmek. Ama biz tabii ki Orman Teşkilatı olarak da burada da e, mümkün mertebe bu dikimlere de hem hazırlık hem de dikilmesi konusunda yardımcı oluyor olacağız. Yangınlarla mücadele eylem planları ve küresel ısınma ve iklim değişikliğine göre de birçok sürecin hem kamuda hem bizim bakanlığımızda da revize edileceğini söylemek isterim. Kamu kurumları ve belediyeler arasındaki koordinasyonun biraz daha güçlendirilmesi gerektiği konusunu daha evvelden arz etmiştim. Orman e, köylülerinin mutlaka daha fazla desteklenerek ormana daha fazla nasıl sahip çıkarız? Orman köylülerimizin e, ormanla birlikte iç içe yaşarken daha fazla gelir ama daha fazla da ormana sahiplenme konusunda da bazı adımlar atabileceğimizi söylemek istiyorum. E, Akdeniz Orman Yangınları Mücadele Birliği. Böyle bir birliğin kurulmasının bize göre vakti gelmiştir. Çünkü akut dönemleri artık bundan sonra sıcak hava ve küresel ısınmayla beraber yaşayacağımız anlaşılıyor. Akut dönemleri e, geçebilmek için e, ülkelerin kendi güçleri, yedek güçleri ve bunların ötesinde de e, birbirleriyle alışveriş yapabilecekleri, özellikle e, bu mücadele birliğinde e, makina, teçhizat, hava aracı paylaşabileceği ve ayrıca da tabii ki eğitimlerini paylaşabileceği e, bir e, birliğin kurulmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunu e, önümüzdeki günlerde de e, Akdeniz'de, özellikle Akdeniz iklim kuşağındaki ülkelerle de paylaşıyor olacağız. E, orman Teşkilatımız gerçekten dünyanın önde gelen kurumlarından bir tanesi. bin altı yüz altmış yedi noktada ilk müdahale ekibi. Şimdi ben e, bugün kamuoyundaki tartışmaların birçoğunun e, uçak, helikopter ve diğer konular üzerinden gittiğini görüyorum ama bizim asıl e, asıl önemli, en önemli varlığımız, en önemli mücevherimiz insan kaynağımız. bin altı yüz altmış yedi noktada ilk müdahale ekibimiz var. Binlerce noktada su alma havuzlarımız var. Toplam yirmi bir bin doksan personelimiz var ve farklı tiplerden de toplam dört bin üç yüzün üzerinde yer müdahale aracımız var. Ee, hava araçlarının toplam kapasitesinde de yine iki bin iki ile karşılaştıracak olursak yüzde yetmiş beş artışımız var. iki bin ikide altmış sekiz ton olan su kapasitemiz iki bin yirmi birde yüz on dokuz tona çıkmış ve ilk kez İHA'ları kullanmaya başladık. Bu yine kamuoyunda pek konuşulmayan bir konu ama orman yangınlarıyla mücadelede askeri İHA'ların kullanılması konusu Türkiye'nin ele aldığı ve dünyada e, bir görüşe göre birinci, bir görüşe göre ikinci, ikinci olduğumuzu kabul edelim. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci olduğumuzu kabul edelim. E, hiçbir ülkede kullanılmıyor. E, ve özellikle birçok ülkeden gelenler de e, Kanada'dan eğitime gelen bir ekip şunu söylediler. Dediler ki ya neler yapıyorsunuz? Şunlar, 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 bir de İHA var. İHA'ları da gördükten sonra ve burada çalıştırdığımız program, modelleme, yangın tahminleme, e, yangınla alakalı simülasyonları gördükten sonra dediler ki bizim size söyleyecek veya ek bir şeyimiz yok. Yani orman teşkilatımıza söylenen bu. E, İHA'ların kullanılması son derece önemli. E, dünkü yangınlarda dahil olmak üzere tüm yangınlarda istediğimiz anda bu bilgilere ulaşmamız e, söz konusu. Bu yıl, geçen yıl ilk denemesini yaptık. Bir İHA ile başladık ama bu yıl dokuz İHA, on drone ve e, insansız helikopterleri kullanmaya başladık. E, tabii tüm bunları yapan teşkilat, orman teşkilatımızın hem yeşili koruma hem de yeşili arttırma görevi var. Son on dokuz yılda beş buçuk milyar fidanı toprakla buluşturan bu teşkilat on dokuz yılda da orman varlığımızı iki milyon e, hektar arttırdı. Ve orman varlığı sıramızda iki bin on beşte kırk altıncı sıradayken iki bin yirmide yirmi yedinci sıradayız. Ağaçlandırmada Avrupa'da birinci, dünyada da dördüncü sıradayız. Yani orman varlığını artıran ve yeşilini artıran e, konuda dünyada dördüncü sıradayız. Bundan sonra da bu konuda da iddialı ve dünyanın en iyi ülkeleri arasında olma kararlılığımız var. Yine iki bin on dokuz yılında on bir Kasım gününde, Milli Ağaçlandırma Günü'nde hep birlikte buluşmuştuk. Bu Cumhuriyet tarihinin en büyük kampanyalarından bir tanesiydi. Şimdi tekrar e, bu sonbaharda hep birlikte e, buluşmak dileğiyle diyorum. E, tekraren eşi benzeri görülmemiş akut bir olayla mücadele ediyoruz. Vatandaşlarımızdan biraz daha sabır istiyoruz. E, Orman Teşkilatımız yeşil vatanı korumak için cansiperhane mücadele ediyor. Ekibim, teşkilatım şu anda yorgun ama hala motive ve hala çok istekli bir şekilde bir an evvel bu yangınların söndürülmesi konusunda çalışıyorlar. Gün tartışma değil, alevlerle tek vücut bir şekilde savaşma günü olduğunu düşünüyorum. Polemiklerden ve bilgi kirliliğinden uzak durmayı vatandaşlarımıza, herkese tavsiye ediyorum. Sadece resmi açıklamalara itibar edilmesinin çok önemli olduğunu söylüyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bu cennet ülkenin her karışını yeşillendirebilecek imkan ve kabiliyete Türkiye sahiptir. Orman Teşkilatı muktedirdir bu konuda. Söndürmek kadar yakmama ve kirletmeme konusunda da mutlaka bilinçli olmamız lazım diyorum. Ee, ve e, genel itibariyle e, bugünkü yangınlarla alakalı bilgilendirmemiz sona ermiştir. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, biraz daha e, bu yangınlarımızla alakalı biraz daha sabır diliyorum vatandaşlarımızdan. Sabır arz ediyorum. Ee, en yakın zamanda e, tekrar bu yangınlarımızla ilgili olumlu haberleri paylaşmak dileğiyle diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, masada bizle birlikte bulunan ve sahada da masada bir, bizle birlikte bulunan ve sahada da birlikte çalıştığımız e, Azerbaycan'ımızın kıymetli Bakan Yardımcısı Etibar e, Mirzayev'e ve çalışma arkadaşlarına e, birlikte e, kardeşliğimizin bütün e, karakterini, hasletini gösteren tüm e, kardeşlerimize teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Aynı zamanda da e, hem bu e, yangın ve afet meselesi, e, afet sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılar var, onlara da acil şifalar diliyorum. E, yaralanıp taburcu olanlar var, onlara da geçmiş olsun dileklerimizi e, iletiyoruz. Bir taraftan yangınla mücadele e, aynı kararlılık ve E, aynı disiplinle devam ediyor. Diğer taraftan da vatandaşımızın yangından dolayı karşı karşıya kalmış olduğu tüm meseleleri de e, bir devlet olmanın gerekliliğiyle birlikte karşılamaya çalışıyoruz. Şu ana kadar elli dört ayrı birimden yangın sebebiyle on bir bin sekiz yüz kırk dört haneden otuz altı bin üç yüz altmış beş vatandaşımız tahliye edildi. Bu sadece Muğla ölçeğindeki bir rakamdır. Yine e, bunların bir kısmı e, Kredi Yurtlar Kurumu'nun e, misafiri oldular. Bir kısmı konteyner ve çadırlarda barınıyorlar. Diğer bir kısmı da e, kendi aileleri, yakınları, akrabaları veya e, köyde karşı karşıya kalmışsa, şehirde bir ev varsa oraya e, intikal ettiler, ettirildiler. Bunlar da jandarmamızın koordinasyonunda bir taraftan e, karayolları, diğer taraftan sahil güvenlik, tüm e, birimlerimizle birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri hep beraber bu e, süreci yönetme konusunda e, bir irade ortaya konulmuştur. Yine e, yangınla karşı karşıya kalınan meselelerden bir tanesi de e, insanlarımızın yaşadığı binalardır. Bu konuda Çevre Şehircilik Bakanlığımız koordinasyonunda e, Muğla ölçeğinde dokuz yüz yetmiş bir e, bina, bin dokuz yüz kırk üç e, bağımsız bölüm tespiti yapılmıştır. Bunların bir bölümü az hasarlıdır, bir bölümü orta hasarlı, bir bölümü ağır, bir bölümü de yıkıktır. Ama toplam yüz elli altı bina e, acil yıkılacak, yıkık, ağır hasarlı. yetmiş yedi konut da yine aynı kapsamdadır. Acil yıkılacak, yıkık ve ağır hasarlı e, konumundadır. Yine e, burada e, yaklaşık e, hem Çevre Şehircilik Bakanlığı, hem Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, hem de AFAD e, toplam e, buraya e, yirmi milyon liralık bir e, yardım göndermiştir. Ama bu ilk anda ve sürekli olarak peyderpey yapılan yardımlardır. Yine bu yetmiş yedi vilayette hasar ve zarar tespitleri yapılanlarla ilgili hem eşya hem de e, aynı zamanda e, kiraya çıkma yardımları da tespit edildiği andan itibaren vatandaşlarımızın hesaplarına aktarılmaktadırlar. Yine bunun yanı sıra Kızılay'ımız hemen hemen e, tüm E, afet mahallelerinde ve aynı zamanda da e, yangınla mücadele eden ekiplerimizin yanındadır. Ve e, günlük ortalama gerek çalışanlarımız için e, gerekse e, afetle karşı karşıya kalan afetzede vatandaşlarımız için e, bir e, bu konuda beslenme grubunu e, yöneterek hem e, Kızılay kendisi hem de diğer sivil toplum e, organizasyonlarını, ilgili kurum ve kuruluşları koordine ederek vatandaşlarımızın bu taleplerini karşılamaktadır. Burada e, günlük yemekten, iaşeden suya kadar e, tüm ihtiyaçlar e, Kızılay tarafından ikramlık malzemeye kadar, içeceğe kadar, yemek dağıtımına kadar ve suya kadar ki şu ana kadar iki yüz bin e, litre civarında bir su dağıtımı sadece Kızılay tarafından gerçekleştirilmiştir. Ve e, yine e, bütün bunlarla birlikte e, şu ana kadar e, sadece e, yangına dışarıdan gelen ve kamu kurum ve kuruluşlarından katılan personel sayısı iki bin dokuz yüz yetmiş beştir. Sadece yangınla alakalı. E, dört yüz yetmiş üçte e, araçtır. Bunların şu ana kadar dört yüz kırk üçü itfaiyedir. E, ve e, yine e, bütün bunlarla birlikte e, Azerbaycan'dan e, Sayın Bakan Yardımcımızın e, riyasetinde, onun başkanlığında yüz on personel ve elli dört araç Türkiye'ye intikal etmiştir ve şu anda e, sahada e, birebir çalışmaktadırlar. Aynı zamanda e, tüm e, operasyonun içerisinde de yine çalışma gruplarımızla alakalı söylüyorum. yirmi altı çalışma grubumuzla altı bin beş yüz altmış üç personel aktif olarak çalışmaktadır. altı yüz on da araç şu anda e, tüm çalışma gruplarımızda e, çalışmasına devam etmektedirler. Yine e, elektrik verilemeyen, yani kısmen verilemeyen mahalleler var ama tam verilemeyen bir tek e, mahalle var. Yaklaşık on kilometrelik bir e, hat var. Şu anda sıkıntılı olan ve tamiri e, gereken yüz üç direğimizde de, elektrik direğinde de hasar var. Bunda e, elektrik idareleri tarafından e, yapılmaya çalışılmaktadır. Yine e, beş yüz elli iki kişi yangından etkilenerek hastanelere müracaat etmiştir. Şu anda yirmi iki kişinin e, kimis, kimisinin müşahedesi, kimisinin ise yatarak tedavisi devam etmektedir. Ve e, üç yüz sağlık personeli her gün sahadadır ve bütün organizasyonun e, içerisindedir. E, ve e, yine mesela bugün itibariyle otuz beş ayrı mahalde ve altı ilçede yangınla mücadele edilmektedir. otuz beş ayrı mahalle, altı ilçe.
E, bunu Marmaris, Köyceğiz, Seydikemer, Kavaklıdere, Menteşe ve Milas ve e, yine e, ifade etmem gerekir ki e, dün e, Kemerköy e, Termik Santrali'nde e, meydana gelen e, olaydan hemen sonra e, hem K B R N ekipleri hem de Çevre Şehircilik Bakanlığı ekipleri e, hemen gerekli ölçümleri gerçekleştirmiştir. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bu konuda e, açıklaması da mevcuttur. K B R N ekiplerinin yapmış olduğu e, tetkikte de herhangi bir problem ortaya çıkmamıştır. E, bunda e, yani herhangi bir radyoaktif e, sızıntı tespit edilememiştir. Bu konuda e, yine e, özellikle e, şunu ifade etmem gerekir ki tüm ekiplerimiz, tüm kurum ve kuruluşlarımız, sivil toplum örgütlerimiz sahada e, çok üst düzey bir çalışma gerçekleştirmektedir. Zaman uzadıkça motivasyon düşmemekte, zaman uzadıkça yorgun olunmasına rağmen yorgunluk gösterilmemeye çalışılıyor ve herkes büyük bir mücadele veriyor. Biraz önce Sayın Bakan'la da beraber konuştuk. Öyle tablolara şahit oluyoruz ki büyük milletimizin hem asaletini hem hasletlerini bir kez daha burada her anında yaşıyoruz. Hem e, kahraman ormancılarımızın ortaya koymuş olduğu mücadeleye koydukları katkı ve gayret, hem e, bir şey yetiştirebilir miyim, bir ağaç bile yanmasın mücadelesini gerçekleştirdikleri hakikaten e, büyük bir e, anlayış hala sahada devam etmektedir. E, İnşallah e, bu e, mücadelenin, e, bu e, gayretin sonucunda da yakın bir zaman dilimi içerisinde temennimiz odur. Çünkü her yerde büyük mü, hem havadan hem karadan büyük bir mücadele e, verilmektedir. İnanıyorum ki e, bu konularda e, biraz önce e, Sayın Bakanımız yangınla ilgili de tüm değerlendirmeleri ve detayları ortaya koymuştur. Vatandaşımızın mağduriyetleri de giderilebilecek ölçüde e, bir e, sonuca ulaşabileceğimiz e, kanaatindeyiz. Bunun için mücadele ediyoruz. Bunun için çalışıyoruz. En ufak bir eksiklik ve aksaklık yapmamak için gece gündüz e, gayret ediyoruz. Ve e, inşallah hep beraber de sonucunu alacağız düşüncesi içerisindeyim. Ben e, bunun yanı sıra belki de son bir bilgi, e, bu maalesef e, işin bir e, iyilik tarafı var. Maalesef işin bir de kötülük tarafı da var. Her meselenin bir iyilik tarafı, her meselenin bir kötülük tarafı oluyor.
E, belki de hayatın olağan akışının bir e, gerçeği bu. E, provoka- provokasyon yapmak isteyenler var. Provokatif davrananlar var. E, sahada e, bu konuda e, motivasyon düşürmeye çalışanlar var. Sahanın dışında motivasyon düşürmeye çalışanlar var. Ama bunu aldırmadan yola devam edildiğini bir kez daha e, ifade etmek istiyoruz. E, sosyal medya üzerinden de boş durmayanlar var tabii. Şu ana kadar üç bin iki yüz kırk altı içerik tespit edildi. Ve bunların da e, yüz yetmiş ikisine işlem e, gerçekleştirildi. Ve e, bu arada e, tespit edilen işlemler, ihbarlar e, bu konuda hala e, devam etmektedir. E, temennimiz odur ki bu kadar büyük bir mücadelenin gerçekleştiği, biraz önce Sayın Bakanımızın da dediği akut bir meseleyle karşı karşıya kaldığımız, birçok afetle karşı karşıya kaldığımız ama hem afetin sürdürülebilir olarak devam ettiği hem de afetten etkilenen insanlara devlet olarak ve tüm kurum ve kuruluşlar olarak onlara devletliğimizi gösterdiğimiz bir anlayışla bu kadar uzun erimli ilk kez karşı karşıyayız. Yani e, neticede deprem oluyor ve ondan sonra yaraları sarmaya çalışıyorsunuz. E, bir selle karşı karşıya kalıyorsunuz, yaraları sarmaya çalışıyorsunuz. Ama burada bir taraftan yaraları sarıyorsunuz, diğer taraftan da afet devam ediyor. Yani e, burada farklı bir e, afet türüyle karşı karşıya kaldığımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Onun için e, el birliği içerisinde hep birlikte e, bu e, afeti e, aşacağımızı ve önümüzdeki günlerde bu afetin hem vatandaşlarımız açısından, hem doğamız açısından, hem e, belki de her bir e, her biri yandığında e, içimizin acıdığı, e, ciğerimizin yandığı, bir parçamızın e, eksik olduğu, eksildiği, e, doğada kaybettiklerimiz adına da e, telafi edecek ve bu sınavı da, telafi etme sınavını da başarıyla geçebileceğimiz, başarıyla e, yani ulaştırabileceğimiz bir dönemi e, ümit ediyoruz. E, bu millet büyük sınavları hep başarıyla geçti. Bu bir imtihandır, bir sınavdır. Bunu da hep birlikte e, aşacağımızı sabırla, teenniyle, el birliğiyle ve e, karşı karşıya kaldığımız bu e, afetten sonra gelecek nesillere e, bırakabileceğimiz hem afet içerisinde gösterdiğimiz davranış hem afetten sonra göstereceğimiz davranışla, davranışlarla ve ortaya koyacaklarımızla olabileceğini düşünüyoruz. Tekrar e, teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha buradaki bütün arkadaşlarımız adına iletiyoruz. Evet, hemen biz toplantıya başlayalım. Evet Önder Bey.